Allah hayırlısından düzelir. Bahçemizden toplamış olduğumuz mısırları arkadaşlar. Bayağı güzel. Ayıklamamız da bitti. Şimdi fırında kurutma işlemi.
Biraz daha az kuruttuk mu? Soğuyana kadar da biraz kurur, tane yapıp.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün şöyle mısır bahçemize doğru gidiyoruz buradan. Biberlere hastalık vuruyor arkadaşlar. Biberler artık kurumak üzere. Daha biber miber yapmamak lazım. Sebze olmuyor arkadaşlar daha son. Geçen sene de iyi olmadı. Bu sene de öyle. Aslında sebze yani korutmaz, şey etmez, uğraşması ama köyde olduğumuz için şey yapıyoruz. Böyle patlıcanlar kurumaya başladı. Biberler aynı arkadaşlar. Domatesler zaten şey vurdu. Mısırlarda da var. Onlar da bozuk gibi arkadaşlar. İnşallah. Şöyle mısır alıyoruz arkadaşlar. Mısır fırın kurusu yapacağız.
Bunlarda bile hep şey var. Kurt var.
Tam böyle sırayla şey yap ki bir çiğim olmaz.
Bunlar zaten olmuş. Burayı kıracağız.
Turşulukları da suladık arkadaşlar, fasulyeler. Herhalde iyi sulayamadık, onun için onlar da bozuldu.
Ha bu üstteki nedir?
Nerede?
Bir tane daha var ama.
Bunda.
Üç tane var.
Yok.
O boş.
Onu kırdım ya şimdi.
Ha öyle mi?
Ha, bunda var. Peki bunda fasulye var o.
Yok, onu almış.
Şöyle bak, durması lazım. Ha, bu boş görünüyor. Az daha dur. Boş biraz daha.
Boş değil.
Onlar da var mı? Bak düşmüş aşağı.
Mısır kırılmış herhalde.
Onda dursun da. Biraz yüksekte olsun.
Herkes artık arkadaşlar fındık altı temizliği yapıyor misin öyle?
Fasulye de takılmış. Domatesin dibinden koparayım dedim. Fasulyeye takılmış.
Evet.
Evet arkadaşlar, mısırlarımızı kırıp aldık. Şimdi kırdığım mısırları kesip komşumuza götüreceğiz yeğene.
Onda bir tane bırakmıştım. Onları kesme bir tane. O daha ufak. Onu kesme. Onda var.
Yok. Lahanalar olmayacak bu sene.
Bu sene lahana yok gibi görünüyor. Bahçe temizlendikten sonra olursa olacak. Kenardakileri kırmadım ha. Kırmadıklarımı kesme. Onlar daha bazıları taze. Sonradan oldular ya. Kenarlar önceden gelişmedi fideler. Sonradan oldu. Su akıyor mu?
Yok. Buranın şeyi atmışlar. Ya da çıkardılar. Evet.
Evet arkadaşlar, bu kadar da fırın kurusu. Pek fazla yok ama
Bunları kurutalım da bakayım önce fazla şey oldu mu dışarıda bekledi mi de güzel olmaz.
duruma göre hem kurutabilirse.
Şöyle bir çuval daha kırarık.
Evet, şimdi eve gidelim. Artık yapalım onları. Şimdi burada ayıklayıp fırında fırın kurusu yaptıktan sonra inşallah değirmene götüreceğiz nasip olursa.
İnşallah. Şu da tam közde pişmeklik ne güzel.
Evet.
Bunun kuymağı çok güzel oluyor arkadaşlar.
Fırın kurusu kuymağı.
Fırın kurusu kuymağı. Bir de şeyde ekmek mesela böyle ezmesi yapıyoruz ya, hani cebur diyoruz ya biz.
Evet.
O da çok güzel olur. Tam tabii çok güzel olur.
Cemurda mı yapılıyor bunlar?
O tam böyle şey yapayım ya, dağılıyor ya güzel böyle. O tam onu, o da güzel olur. Kuymak da güzel olur. Her şey güzel olur. Hamsi balık kızartması da güzel olur.
İlla ki. Bu şey kurudu ya. Çiçek.
O çiçek ne bileyim, rüzgar çok esti.
Suladık bayağı, yine tutmadı, kurudu.
Onlara da böcek mi girdi artık? Ne yaptıysa bu sene çabuk bozuldu. Yankiler bozulmuştu, o da bozuldu.
Mısırlar güzel ya. Bize temiz kurt falan bayağı vardı ama burada yok. Bak bahçenin içinde daha çok kurt var idi. Niye bunlarda hiç bak çıkmadı bir tane.
Düşmüştürler belki, gitmiştir.
Ha?
Gider mi acaba?
Yok, olanlar yediler tepelerinden. Şurada, buna az şey yapmış.
Çok var, ben şimdi
Ha?
ilaç vururken o tırtıl ilacı hep boş şeylerin dorukları.
Hı. Mısırları mı?
Yemiş de, kuşlar mı yemiş acaba yoksa?
Ya onların yedikleri belli ama bak bunlarda hiç yok. Yani var bir tane şu anda açtıklarım da açtım. Bunlar da güneş vurmuş ya. Kızmışlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle biraz aralıklı olsun. İlk biraz kuruyana kadar. Böyle kısık ateşte soba kızgın olacak.
Biraz kurudu mu böyle mi yapacağız?
Biraz kurudu mu tabii böyle yapacağız. Bunu daha önce yok kuruyacak bu tabii.
Ama bu daha çok daha şey olacak değil mi?
Bu daha yaş da yani böyle oldu mu daha kolay kurur. Hani çok tepsiye çok koyabilirim.
Evet.
Onun için böyle biraz kuruyan üstte fırında
Evet arkadaşlar. Böyle mısırlarımızı bu şekilde yapıyoruz inşallah.
kurutacağız. Böyle biraz kuruduğu zaman şöyle tane yapacağız.
Kurutacağız. Bayağı bir kuruma yap.
Zaten bunlar epey kurudu. Tane kurutacağız biz. Tane böyle 3 tepsisi öyle bir tane olsa böyle 3 tepsisi bir tepside kurur.
Evet. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde. Aynen. Hepsi böyle kurutacağız sonra. Anlattığımız gibi olacak inşallah.
Un yapacağız sonra tabii.
Evet.
Ama bayağı bir zor kuruyacak yani hemen kurumaz böyle.
Tabii hemen kurumaz.
Daha şimdi
O birkaç gün sürer öyle. Onun için
evet.
bu videomuzu yani burada mecbur.
Başka videolarımızda tekrar yine kuruttuğumuz zaman
Onları gösteririz değil mi?
evet, kuruttuklarımızı, unumuzu yaptığımız zaman bak.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle akşam oldu. Güneş battı. Akşam ezanı okunmak üzere. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.